Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinin muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden yepyeni videolarla yine sizlerle beraber. Yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci ve güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın muhteşem görüntülerinden, muhteşem karelerinden hazırladığımız özel ve özenli videolarımızı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın, hoşça kalın. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle.